Evet, Cosmos Eğitim ve Danışmanlığı'nın sponsorluğunda hazırlanan Hashtag Kadınınadıvar isimli programımız başladı. Bugün gerçekten benim hayatımda yer alan çok sevdiğim arkadaşım Selda Gülçiftçi'nin yanındayız. Kendisi o kadar çok mahareti var ki, o kadar başarılı ki aslında. Başarılı kadınlarda özellikle onunla konuştuk. Hatta randevu bile <laughs> bayağı bir zorladım hatta seni. <laughs> Ama başarılı olduğu için hani 10 parmağında 10 marifet dediğimiz başarılı kadınlar arasındadır Selda.
Hemen hemen.
Evet Selda'cığım, teşekkür ederim bizi kabul ettiğin için.
Ne demek, sen benim canımsın. Her zaman çok değerlimsin. Biz zaman zaman uzakta kalsak, görüşemesek de işlerimiz dolayısıyla ama sen benim kıymetlimsin. Senin bir dediğini ikiletmem ama işte hani yoğun tempoda da bir araya gelmemiz birazcık gecikti. Detayları bilmiyorum.
Bir <laughs>
Neyle karşı karşıya ya da neyin içine gireceğim bilmiyorum ama sana güveniyorum Ebru. Kadının imzasının altında her projede yer alırım. Benim için zaten çok kutsaldır. Ben her kadının çok güçlü olduğuna inanıyorum. Biraz önce söylediğin çok anlamlıydı. Yer silenden çöp toplayana kadar, kamyon sürücülüğü yapıp CEO olana kadar. Hepsi hepsi o kadar kıymetli ki bir kadının yapamayacağı hiçbir işin olduğuna inanmıyorum ben. Bir derneğim var, sen de biliyorsun, sen de yakından takip ediyorsun. Her meslek grubundan arkadaşlarımız var. Gönüllü bir dernek, gönülden zaten bu derneğin içerisindeler ve o kadar güçlü kadınlarla bir aradayım ki. Kadın ve Çocuk Haklarını Koruma ve Yardımlaşma Derneği. Kadının ve çocuğun olduğu her yerdeyiz. Dolayısıyla önce bizim kendi haklarımızı bilmemiz lazım. Evet, biz bu toplumda yaşıyoruz, çalışıyoruz, üretiyoruz, çocuklarımıza bakıyoruz. Ama toplumda bir de yerimiz var. Yani para da kazanıyoruz biz.
Evet.
Emek veriyoruz ve para kazanıyoruz. Ne iş yaptığınız hiç önemli değil. Önemli olan alın terinizle bunu sağlıyorsanız, evinize ekmek getirip ama çocuğunuzu ama eşinizi o vazifelerinizi de bırakmıyorsanız eğer, kadın her yerde güçlü ya Ebru.
Her zaman da var bu toplumda. Yok sayılamayız yalnız. O zaman işte benim böyle platin yapışıyor. Kimse kadınları yok sayamaz. Ebru'cum ben Yalovalıyım. İlk orta lise, bütün hayatım o döneme kadar Yalova'da geçti. 7 yaşında da Yalova'daydım. Kubbeli Camii sokağında, Kubbeli Camii'nin karşısında iki katlı minik bir evimiz vardı. Orada yaşıyorduk ama ben her zaman böyle şey bir çocuktum. Aşırı, haşarı derece, haşarı diyeyim. Ama biraz da böyle asi, bana yapma de, otur izle. <laughs> Yani bu burcumdan mı kaynaklı, benim karakteristik özelliğimi bilmiyorum. Bana bir şey yapma dediği zaman böyle inadına bir şey yapma isteği <laughs> uyanıyor ve yapıyorum onu. Başarılı mıyım bu konuda bilmiyorum ama deniyorum. Üniversiteye hazırlanıyordum. Hem de çok sıkı hazırlanıyordum. İyi bir öğrenciydim ben, çalışkan bir öğrenciydim. Sevilen bir öğrenciydim. Yıllar sonra Yalova'ya döndüğüm zaman bütün öğretmenlerim hepsi hatırladılar, tanıdılar. Ve biz 89 mezunuyuz, Yalova Lisesi 89 mezunuyuz. Bir grubumuz var. Her sene, bazen senede iki kere de arkadaşlarımız ve o dönem Yalova Lisesi'nin öğretmenleri, bizim kendi öğretmenlerimiz, derslerimize giren öğretmenlerle birlikte çok sevgili, hepsini böyle yaşayanlara Allah uzun ömürler versin. Kaybettiklerimize de Allah rahmetler dilesin, ışıklar içinde uyusunlar. Onlar balıkta otururuz, toplanırız, sohbetler ederiz. O günlere geri döneriz. Güzel bir lise hayatı yaşadım ben. Hatta efsane 89 derler bize.
Oo.
Ondan sonra da o seneden sonra da zaten Yalova Lisesi'nin yapısı değişti.
Hı hı.
Hatırladığım kadarıyla hemen bizden sonraki dönemde süper lise oldu.
Hı.
Sonraki gelişmeleri bilmiyoruz. Hocalarımız diyor, biz demiyoruz. <laughs>
<laughs> Ya o kadar efsane yani.
O kadar efsaneyiz, o kadar. <laughs>
<laughs>
Ben aşık olduğumu bilmiyorum ama çocuğumun babasını sevdim. O dönemde işte hani lise aşkı, üniversite aşkı, onunla da evlendim. Bir tane de dünya tatlısı, dünya iyisi bir oğlum var. Hatta onunla birlikte büyüdük biz.
Mesleği, kariyeri, eğitimi, çok çalışkan bir çocuktur. Güzel bir çocuk oldu. Ben hep üzülürdüm, bu minik bir böyle itiraf. Hani bir kızım olsun isterdim ben. Hep böyle vardır ya, kız çocuklarının işte bir anne olunca kızı olsun, kız çocuğu olsun falan diye. O zamanlar çok üzülüyordum. Hani bir kızım olsaydı falan diye. Öyle güzel bir evladım var ki hiç aratmadı bana. O kadar böyle destek oldu, yanımda oldu. Onun da tüm okul hayatı benim yanımda geçti, üniversite dahil olmak üzere. Başka bir şehirde okumadı. Yaşadığımız kentte okudu üniversitesini. Dolayısıyla hem can oldu, hem arkadaş oldu, hem dost oldu, anne oldu, baba oldu. Her şeyim oldu benim. Çok kaliteli bir çocuk oldu. Allah ondan bin kere razı olsun. Hiç üzmedi beni. Aa, şey var. <laughs> Sorunsuz bir hamilelik geçirdim ben. Ama sorunlu bir doğum yaptım.
Hı.
Şöyle hasbelkader hastaneye gittim. Şöyle anlatayım. Kontrollerimi yerine getirdikten sonra doktorum bundan sonra gelmene gerek yok. Bundan sonra doğuma geleceksin dedi. Ve ben o doğum sürecinde doğum sancısını falan bekliyorum. Ama olmuyor bir türlü, işte ben sancılanmıyorum. Hasbelkader hastaneye gittim. Hani bir terslik mi var, ne var, ben günlük yaşantımı her zaman gibi, yani şu anda olduğundan daha verimli olarak ama hamileyim. Doktor dedi ki 10 aylık olmuş bebek. Tabii bilmiyorum hani ne demek istiyor. Hemen acil dedi, ameliyat almamız lazım dedi. Doğumu gerçekleştirmemiz lazım dedi. Bizim de babasıyla kan uyuşmazlığımız var. Çok üzülüyordum o dönemde ama bütün testleri falan yapılmıştı. Mert beni ameliyata aldılar. Mert daha önce gelmiş ailemin yanına. Ben 3 saat sonra geldim odama. Kendime geldim. Böyle yanımda portakal gibi bir çocuk. <laughs> Nasıl bir bildiğim portakal ama. Kızıl kınalı böyle bir... Dedim ki karıştı herhalde. İkna <laughs> olamıyorum çocuğun benim olduğuna. <laughs> Ve o şey anestezinin etkisi falan filan sürekli böyle işte hani yanımda veriyorlar falan çocuğu. Çünkü 3 saat sonra gördüm yani hemen çocuğumu almadım, alamadım. O işte hasta ameliyat sonrası gelişmelerden dolayı.
Sonra tabii ki böyle bir şeyin mümkün olmadığını söylediler bana. <laughs> Neyse ikna oldum yani o çocuk benim çocuğum. <laughs> Bilmiyorum, herhalde benim 30 senedir de işte yanımda. <laughs>
<laughs>
De konuşuruz Mert'le bunu. Yani bak bazen emin olamıyorum <laughs> falan derim.
<laughs> Evet, güzel bir anıydı gerçekten. Yüzümüzü güldürdün sen de.
<laughs>
<laughs>
Ben 28 yaşında boşandım. Çocuğumun babasından. Antalya'da yaşıyorduk. Antalya'da yaşamaya devam ettim. Çünkü Mert işte hani okulu var, ilkokulu var. 30 yaşındayken de benim en sancılı dönemlerimdi. Tekrardan düzen kurdum. İşte hani bir yuva kurdum. Bir yuva inşa ettik. Ve oğlum der hep, orası bizim mabedimizdi. 4 yaşındaydı Mert o dönemde. Ve şey diyor, hatırlıyor, her detayı hatırlıyor. Güzeldi ama ya.
En sevdiğin yaşın?
35.
Neden?
Bir de 46'yı çok severim. <laughs> 46'yı da çok sevmiştim. 35 neden? Artık bütün sistemimi oturtmuştum. Düzenimi kurmuştum. Mert güzel bir okula gidiyordu. Sporumuzu yapıyorduk. Güzel bir işim vardı. Güzeldi yani, hayatım güzeldi. Çok sevdiğim bir kentte yaşıyordum. Antalya'da yaşıyordum. 35'i çok sevmiştim. 46 yaşını çok sevmiştim. <laughs> Çünkü artık bütün vazifelerimi yerine getirdim. Ve Yalova'ya kesin dönüş yapmaya karar vermiştim. Yalova'ya yerleştim. Burada arkadaşlarım vardı, eski arkadaşlarım vardı, çocukluk arkadaşlarım vardı. Ailem buradaydı. Artık gurbette değildim. Hani bendim artık. Her şeyimle bendim. Özüme döndüm, toprağıma döndüm. 46'yı çok sevdim. Anlatmak zorunda mıyım bunu? <laughs> Babamı kaybettiğim zamandı. Ben hayatım boyunca o kadar üzüldüğümü, o kadar kalbimin çürüdüğünü, canımın yandığını hiç hatırlamıyorum. 11 sene oldu. Yok yani. Geçmiyor. Başka bir bağ vardı aramızda babamla. Bir de uzaktım yani işte 17 yaşında Yalova'dan çıkıyorsunuz.
Ondan sonraki bütün süreç ailemizi ziyaretle, onların gelmesi, bir de uzak bir şehirde yaşıyorum. Şimdiki aklım olsaydı yaşamazdım o kadar uzak bir yerde. Doyardım yani babama da, anneme de, aileme doyardım. Çok pişmanım. Keşke daha fazla vakit geçirebilseydik. Başarılı mıyım onu bilmiyorum. Başarmak için elimden geleni yapıyorum. Elime attığım her işi başarmak için elimden geleni yapıyorum. Ama hala minik kız çocuklarıyız biz. <laughs> Bekliyor. Ay bekliyor. Yok. Net olarak yok. Ama emin ol, olursa ben de şifre ederim. Başarılı kadın nasıl olmalıdır Ebru'cum? Ya bu kuralları olan bir şey değil. Ancak bir yerden başlamak gerekiyor. Bir adım atmak gerekiyor. Sonrasında başarabilirsiniz, yenik düşebilirsiniz, koşullar el vermeyebilir, sağlık el vermeyebilir. Hepimiz insanız, hepimiz etten kemikteniz. Ama bir yerden başlamak gerekiyor. Ben birçok dernekte zaten üyeyim, yöneticiyim. Ama kendi derneğim olsun istedim. Şundan sebep insanlara birebir dokunmak istiyorum. Tabii ki kadınlar her yerde, her platformda olmalı. Bunu kadın olarak da söylüyorum, Kadın Derneği Başkanı olarak da söylüyorum. Kadın her yerde olmak zorunda. Zorunda diyorum, olmalı demiyorum. Zorunda. Çünkü biz varız. Bizim düşüncelerimiz var. Ebru, kadının olduğu yerde disiplin oluyor, düzen oluyor, kural oluyor. Orası çiçek açıyor. Erkekler bile kendilerine çeki düzen veriyorlar kadının olduğu yerde. Yoksa kahvehaneden bir farkı kalmaz ki siyasi partilerinde. Kadının eli mutlaka değmeli her yere. Ne olur her yerde olun, okuyun, öğrenin, bilgi birikiminiz olsun, gezin. Ne anlatacağım? Hani anılar dedin yani, konuştukça aklıma geliyor. Ben böyle okuma yazma işte 7 yaşında okula gidiyorduk ya. Hani ben seni annemle de tanıştırmıştım Ebru'cum. Biz annemle birlikte yolda yürürken işte 7 yaşında ya da 8 yaşında kız çocuğuydum. Yolda gazete gördüğüm zaman gazeteyi okurdum. Bak bunu ilave ederek söylemiyorum. Bunu bana bütün arkadaşlarım da söylerler. Hala da hatırlıyorlar.
Annemi kaybetmişliğim var. Hani polise <laughs> falan gitmişliğim var. Annemi kaybettim ben küçücük çocuğum. Pazarda bile kaybettim ben annemi. Yani gazete gördüğüm zaman okurdum.
Ne kadar uslu olduğunu biliyoruz, öğrenmiş olduk.
Şimdi birazcık bu zorlaştı. İşte yaş itibariyle yakını göremiyorsun. <laughs> Kaliten düşüyor hayat standardından. Gözlükle okumak zorundasın. Dolayısıyla da hani böyle biraz daha zorlaştı bu süreç. Ama okumanın bahanesi yok. En son okuduğum kitabı henüz bitiremedim. O çok güzel bir kitap. Nazım'ın kitabı, Aşkının kitabı, Piraye ismi de. Onu okuyorum. Çok da keyifli. Bazen de böyle dönüp dönüp tekrardan okuyorum kaldığım yere.
Evet, onu diyecektim.
Böyle sindire sindire. <laughs> Hazmede hazmede. Çok keyifli bir kitap. En son okuduğum kitap o. Ama şöyle bir şey var. Ben salonda başka kitap okurum. Başucumda başka bir kitabım vardır.
Neden?
Belki ruh halimden kaynaklı. Şimdi evet, bir takım işlerim var, çalışıyorum. Yanında başka işler de yapıyorum. İşte dikiş dikiyorum, tur satıyorum. Arada bir işte hani turlara katılıyorum gibi gibi. Bunun yanında işte siyasi partim var, derneğim var. Ama senin alo dediğin zaman biliyorum ki, bilirim ki hep kaliteli işlere imza attın. Senin hırçınlığını seviyorum, senin kaplanlığını seviyorum. Ve programına koyduğun isim o kadar kaliteli ki, evet kadınınadıvar. Çok keyifli geçti. Yüreğine sağlık. Büyük başarılar diliyorum sana.
Hepimize inşallah. Birlikte yol alıyoruz. Birlik bilinciyle yol alıyoruz. Dişil enerjimizle yol alıyoruz. Ve kadınınadıvar hashtag diyoruz. Kozmos Eğitim ve Danışmanlığın sponsorumuz olduğu kadın programımız her hafta pazar günü sizlerle birlikte olacak. Bu hafta Selda ile birlikteydik. Selda Gülçiftçi'ye çok teşekkür ediyoruz. Uzun, huzurlu, mutlu ve sağlıklı ömür diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.